İstanbul, tarihinin en sakin günlerinden birini yaşıyor. Ancak bu sessizliğin 16 milyon İstanbullu için olumsuz bir nedeni var. Covid-19. Çin'in Wuhan şehrinden tüm dünyaya yayılan görünmez bir virüs, Türkiye'yi de esir almış durumda. Küresel salgının izleri, ülkenin kalbi İstanbul'da kendisini fazlasıyla hissettiriyor. Sokağa çıkma yasakları ve ardından gelen kontrollü serbestlik tedbirleriyle 16 milyon İstanbullu yeni normaline alışmaya çalışıyor. Bu süreçte kentin kırılgan sosyoekonomik yapısını inceleyebilmek, BİMTAŞ olarak önem verdiğimiz bir çalışma haline geldi. Kırılganlık haritası için İstanbul'un 39 ilçesi ve 961 mahallesinde yapılan çalışmalar sonucunda salgına karşı müdahalede bulunacak kurum ve kuruluşların hangi öncelik ve ihtiyaçlara göre hareket edeceklerine ilişkin öneriler geliştirildi. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın COVID-19'la mücadele programı kapsamında desteklediği İstanbul Kırılganlık Haritası projesini hayata geçirdik. Kırılganlık haritası, salgın dönemlerinde kentin karar alıcılarının öncelikle hangi mahalle ve bölgeye, hangi araç ve kaynakla müdahalede bulunacaklarına yönelik bir kılavuz görevi görecek. Kırılganlık Haritası projesine bağlı olarak kentin sosyoekonomik, ulaşım, sağlık ve yoğunluk haritalarını oluşturduk. Bu haritalar, Covid virüsünün yayılma hızını etkileyen nüfus yoğunluğu, yaş ortalaması, ekonomik etkenler gibi faktörlerin araştırılmasını, durak yolcu yoğunluğu, engelli ve 65 yaş üstü yolcu sayısını tespit edebilmeyi, mekansal yayılma riskine yönelik faktörleri, kırılganlığı yüksek alanlarda sağlık, gıda, barınma gibi temel eksiklikleri tespit edebilmek ve bu tespitler sonrasında atıl hizmetlerin revize edilebilmesi, yeni hizmet modellerinin geliştirilebilmesini sağlayacak. Kırılganlık haritası sayesinde ilgili kurum ve kuruluşlar arasındaki iletişim ağı ve karar destek mekanizması sağlanabilecek.
Tespit edilen kırılgan bölgelere direnç kazandırabilecek kurum ve kuruluşlar tespit edilebilecek. Bu sayede İstanbul il sınırları içerisinde acil müdahale edilmesi gereken bölgelerin tespit edilmesi kolaylaşacak. Yoğun olarak kullanılan kamusal mekanların faaliyetlerini sürdürebilmesi için gerekli koşulların oluşturulması kolaylaşacak. Tedarik zincirlerinde ve lojistik faaliyetlerinde süreklilik sağlanabilecek. İstanbul, salgınla mücadelede önemli bir başarı sağlayacak. Sağlıklı bir gelecek için İstanbul Kırılganlık Haritası ile farkındayız.